Merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Bugün Minecraft Games arkadaşlar. Holiday Resort 2 yapmalıyız. Bugün yeni kanalda neler gelecek kanala falan filan konuşacağım arkadaşlar birazdan. Sıkıldım artık, video çıkaramıyorum yani, hep makro falan. Çıkmazsa artık atacağım arkadaşlar böyle ilk video olarak. Sıkıldım çünkü artık. Doyuyor. Evet. Şöyle. Kanalın ismi de isimsiz diye kanal arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Deminki sol eşit arkadaşlar. Tim gibi adamlar vardı. Üçü bana çok sanmıştı. Öldüm. Öyle işte arkadaşlar. Diğer elde de hacker var tabii. Her zamanki gibi MSG halim. Neden bekliyorum çekmiyorum arkadaşlar? Lag vardı çünkü ben girdiğimde. Kanalı da bugün açtım da. Bak şöyle. Şunu nasıl oldu? Şöyle. Şöyle. Lan pek de olur arkadaşlar. Skinim de böyle yapmıştım bayağı önceden. Of, durumum iyi olur. Tamam. Nice şu an. İyi biraz daha durumumuz. Ben yavaş yavaş gireyim konuya arkadaşlar. Neden bıraktım söyleyeyim. Sıkılmıştım yani. Ne bileyim, sıkılmıştım açıkçası. Onun için bıraktım. Şimdi geri dönmek döndüm. Çok değişik olacak arkadaşlar. Her gün video atacağım saat 7'de. Yani arkadaşlar artık atacağım ve gelişmeye çalışacağım her gün atıp video. Yani öyle hangi seri olacak? CSGO, Minecraft, değişik oyunlar olacak arkadaşlar. Online yani başka oyunlar. Online başka oyunlarda Mert'le çekerim yani. O da gelirse tabii evine. Başka birileri de olur yani. Böyle arkadaşlar kanal inşallah güzel olur. Banner falan yaptım. Uğraşmadım yani o kadar. İnşallah güzel olur yani, gelişiriz. Her gün video atacağım dediğim gibi CSGO, Minecraft, CSGO rekabetçi keseriz böyle videoları. Ya da kesmeden bayağı uzun olur. Tamam, keserim. Ama CSGO'da ban yemiştim arkadaşlar. Oyundan çıktım diye. Ölüm maçı atacağım zaten, bir tane sessiz video çekmiştim. Onu atacağım, müzik ekledim. Adamı alıyoruz. Güzel vuramadı bile. Tamam. Aldık. Öyle bakalım. Atacağız. Orada adam var. Tamam. At at şöyle birleştik. Şöyle. At at. Şöyle şu at. Tamam. Şu adama gidelim de adam nereye kayboldu?
Çubuk eksik arkadaşlar. Kılıç yapmam lazım da. Adam nereye kayboldu? Ha, orada. Şuna gidelim. Şunu koy. Koy. Alacağımı düşünüyorum. Şöyle. Bir yayımız eksik ya. Ben şunu alayım da çok lazım. Konu böyle arkadaşlar, yani yeni kanal, yeni şeyler, yeni eğlendireceğim yani. Komik şeyler de atacağım. Adam orada. Tamam. Adı Kuruguru. Sol eşliyim bu arada. Hop. Başka adam. Kaç abi. Kaç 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 kaç. Birden başka adam geldi. Hiç görmedim bunun geleceğini de. Bu arada PvP'm çok kötü. Oynamıyorum yani. Oha baga bak. Oo, çok güzelmiş ya. Bu bak bayağı iyiymiş beyler. Şu an hangi adamı alsam diye kafam karıştı. Şunu almayı deneyeyim mi ya? Deneyeyim arkadaşlar. Değil mi? Çıkmazsa atacağım zaten arkadaşlar artık. Sıkıldım. Ha. Oo, çok iyi. Güzel. Oh, oh. Çok güzel vurdu. Çok koydu. Canım az, canım az, canım az. Bu adama gitmiyor ya. Yayımız eksik ya. Başka adam yok mu? Bu ne oğlum? Elim ne oldu böyle? Oralarda var. Ben bu adamlar nasıl? Aha. Aha. Kapışsana salak. Clean up'a gireceğim ben de. Aynen aynen aynen. Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Hayır ya, yayım olsa öldürmüştüm. Cidden yayım olsa Katniss'ı atmıştım ben bunu. Eve girdi. Çok büyük hata yaptı bence. Hayır. Yavaşlattı kendini. Adamın çok canı az. Yemek yemesi lazım. Kesin. Şey. Denize girerse alırım. Denize girerse alırım.
Abi ciddi misin? Sen ciddi misin? Arkadaşlar atacağım ben bu videoyu. Atacağım. Atacağım. Neyse arkadaşlar ben bu videoyu atacağım. Bu etmek istemiyorum yani. Neyse arkadaşlar ben bu videoyu atacağım. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.